Evet, aracımız arızalandı. Motor mekanik ustası, Tofaş ustası Hakan Usta çağırıyoruz.
YouTube'dan geldim, YouTube'dan.
Tavsiye üzerine geldik. Evet, Hakan Usta.
Efendim abi.
Bakar mısın?
Gel, hoş geldin, gel.
Evet. Bakıyoruz. Diğer Tofaş da burada yatıyor.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Hakan Usta.
Buyur abi. Heh.
Aracımız arızalandı, hastalandı. Tavsiye üzerine sana geldik.
Abi geceleyin ya, bir eve gidelim abi ya.
Maalesef gece gündüz biliyoruz.
Vallahi bu araba da geldi Erzincan'dan, motor yapılacak. Senin aracın neyi var, gel bakalım. Ne, neyi var?
A- a- aracımızın da motorunda sıkıntı var, çalışmıyor.
Ha. Tamam. Ama şey sen hani Üstad, bunu buraya indireceğiz tamam. Abicim şu anda hani işlerim yoğun. Onu iki gün sonra başlarız.
Tamam.
Tamam, şimdi başta açık, açık konuşayım. Bu araba da var. İki tane daha araç var, motorlar var, tamam mı? Abi oraya biraz yanaştıracağız abi.
Tamam.
Kaç model araç?
doksan üç S L X.
Ha, S L X. Tamam, motorun neyi var? Nasıl?
Çalışmıyor. Artı yakıt gitmiyor.
Ha. Tamam tamam yaparız ama biraz beklemek lazım, tamam kardeşim.
Tamamdır.
Gereken işi yaparız. Zaten bak gel abicim. Şu araba da göndermişler. Aracımız doksan altı model S L X. Bu aracımız otuz bin kilometre. Abi bana, bana gösterdi. otuz bin kilometrede yaşlı amcanın arabası. İki tane söküyoruz. Araba hararet yapmış. Ondan sonra conta yapmış. Yani silindir kapağını söküyoruz. Bunlar devamlı hani su koyduğundan dolayı hem tıpaları çürütmüş, bir de ayrıca de sudan dolayı arabanın silindir kapaklarında çürük var muhtemelen. Ondan dolayı yani araba hem tekliyor şu anda. Silindir kapağı sökülecek, dağılacak. Yani taşlamaya gidecek. Ondan sonra oradan kaynak yapıp taşlama yaptıktan sonra silindir kapağını güzel sikoplastiği falan bir de eksantrik kontrolünü yapacağız. Ve trigeri nasıl? Ha, trigger de bitik. Trigeri de değişeceğiz. Onları yaparız, göndereceğiz. Arabayı zaten araç enjeksiyonlu araç. Gabret'i şeye çevirmişler. Sadece şuradan bir tüpü takmışlar. Bir de arada da bir verici takmışlar. Hani aslında güzel bir şey yapmışlar. Yani yapacağız Allah'ın izniyle. Tertemiz olup gidecek.
Ustası sensin.
Evet, bu arabanın motorunu da söktük. Gel abi. Abi. Bir de arada da bir verici takmışlar. Hani aslında güzel bir şey yapmışlar. Yani yapacağız Allah'ın izniyle. Tertemiz olup gidecek.
Ustası sensin.
Evet, bu arabanın motorunu da söktük. Gel abi. Abi.
Bu arabada düz motor, bu araba yatak sarmış. Rektepe'ye verdik. O da sağ olsun. Yani bekletiyor. Aslında iki günde çıkması lazım. Hani onu da belki bir an önce o da verse de bu arabanın motoru da toplarız. Adam gidip geliyor. Yazık günah işte. Ya şu sıralar hani biz, yani bir de kardeşimle beraber çalışıyoruz.
İnşallah.
Fazla da iş tutamıyoruz. Yani onun için ben sana diyorum ya, iki gün sonra başlar. Kusura bakma.
Sıkıntı yok.
E, ama şu arabalar bittiği zaman araba o yirmi dört plaka olan Erzincan'dan gelen arabayı içeri alacağız. Ondan sonra motorunu indirdiğimizden sonra Rektepe'ye gidersin aracını alırız. Tamam kardeşim.
Tamamdır usta.
Ben başta açık konuşayım. Tamam abicim ben.
Tamamdır ustam. Problem yok.
Tamam, sökeriz bakarız neyi var neyi yok. Yani bir araba, araba yatmış herhalde o araç.
Evet, yattı.
Kaç gün yattı içeride, içeride, içeride yani parkta?
Yani bir, yaklaşık bir altı yedi aydır yatıyor.
Hmm. Tamam abi, tamam.
Tamam.
Herkese hayırlı işler, hayırlı akşamlarınız olsun.
Hayırlı akşamlar olsun.
Hadi abi.